Belki görmek istemiyoruz, belki görmüyoruz da. Sadece asgari ücretle geçinen bir kesim var. Açlık sınırında demeyelim de yoksulluk sınırında olan büyük bir kesim var bu ülkede. İktidar yok, bir yönetim yok, bir irade yok. Her şey Ankara'dan belirleniyor. Buraya da sözde seçim yapmışız ya bir zaman. Bu yapılan seçimin dışında bir e, hükümet kurulmuş, kurdurulmuş. O hükümete de talimat veriliyor. İşte bunu yapacaksınız, bu kararı alacaksınız. Ama efendim işte çok ses çıkaracaklar. Aniden sıkıntı olmasın Kuzey Kıbrıs'ta denildiği zaman da Türkiye Ankara'ya oturup düşünüyor. Diyor ki evet olmasın. Tamam bunu sizin istediğiniz gibi değişelim. Böyle karşılıklı birbiriyle böylesine bir ilişki e, yumağı kuran bir e, hükümet var karşımızda ve tabii ki e, Türkiye Cumhuriyeti yönetimi var karşımızda. Böyle alınıyor kararlar. O diyor işte yani ölecekse de ölecek insanlar. Zaten kendi ülkesindeki insanlar için de aynı noktada milyonlarla insan, milyonlarca insan şu anda açlıkla boğuşuyor Türkiye'de.